Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. İşte yine bir video ile karşınızdayız. Bu tarz videoları kaçırmamak için kanalımıza hemen abone olun arkadaşlar. İlginç iş ilanları, iş fikirleri, annelere özel para yardımları, bu tarz videoları seviyorsanız taşeron videoları, iş ilanları, emeklilikte yaşa takılanlar, kanalımıza abone olun arkadaşlar. O zaman detay verelim. İşkur üzerinden annelere ayda üç bin dört yüz T L'ye kadar destek verilecek arkadaşlar. Peki bu nasıl olacak? Tüm detayları hemen iki üç dakika içerisinde sizlere sunacağız arkadaşlar. O zaman hemen başlayalım. İşkur tarafından yayınlanan duyurularda personel alımına başvuru yapacaklara günlük seksen dokuz T L'ye kadar ödeme yapılacak. İlana başvuru yapacak annelere günlük yüz T L'ye kadar ödeme ve ayda dört yüz T L'de çocuk bakım parası verileceği bildirildi. Sınavsız farklı kadrolara yapılan personel alımlarında adaylar önce kursa alınacak. Kursta eğitim gören adaylar daha sonra kursun sona ermesiyle iş başında mesleğe başlayacak. İşkur tarafından yayınlanan duyuruda kursa alınacak personellere günlük seksen dokuz T L'ye kadar ödeme yapılacak. Peki başvuru şartları nedir arkadaşlar? Hemen onlara bakalım. bir. Kuruma kayıtlı işsiz olmak. Yani önce arkadaşlar buna kayıt olabilmeniz için önce İşkur'a gidip kaydoluyorsunuz arkadaşlar. İşsiz olduğunuza dair bir kaydınız oluyor. iki. on sekiz yaşını tamamlamış olmak. üç. İşverenin birinci veya ikinci dereceden kan ısmı veya eşi olmamak. dört. Emekli olmamak. beş. Programın başlama tarihinden önceki üç aylık dönemde programı başvuru yapan işverenin çalışanı olmamak. Yani bir katakulli olmasın diye yapıyorlar. Hani çıktı gösterip tekrar oraya girmesi için yapmamak. Çünkü devlet maaşı verdiği için katakulli olabilir. Onun önüne geçmek için. altı. Program başlangıcından önceki son bir ayda uzun vadeli sigorta kodlarına ait primi yatırılmamış olmak. Bir diğer madde, iş ve meslek danışmanlığı hizmetlerinden faydalanmış olmak. Yani iş ve meslek danışmanlığı dediği işte İşkur'a gidiyorsunuz. Orada zaten iş ve meslek danışmanları var arkadaşlar. Onlardan yani bilgi alıyorsunuz. Onu demeye çalışıyor. sekiz. Belirtilen şartları sağlayan ve programa devam eden etmelerine engel durumları bulunmayan öğrenciler de programlara katılabilmektedirler. Yani diyor ki arkadaşlar sadece annelere biz bunu vermiyoruz. İşkur olarak öğrenciler de bundan faydalanabilir diyor. Bu da güzel bir şey. Öğrenciler de bu videoyu izliyorsa faydalanabilirsiniz arkadaşlar. Bir diğer madde, Ayrıca tarımsal faaliyette bulunanlar ile isteğe bağlı sigortalı sayılanlar, sosyal yardım, engelli maaş ile dul yetim aylığı alanlar da işbaşı eğitim programlarından yararlanabilmektedirler diyor. Yani engelli maaşınız varsa, dul yetim aylığı alıyorsanız, isteğe bağlı sigortanız varsa siz de bu programdan yararlanabiliyorsunuz arkadaşlar. Evet, iş arayan statüsündeki vatandaşlar için günlük seksen dokuz virgül dört T L, öğrenciler için günlük altmış yedi T L, işsizlik ödeneği alanlar için günlük kırk dört T L zaruri gider ödemesi yapılıyormuş devlet tarafından. iki. İşte Anne projesi kapsamında sıfır on beş yaş arasında çocuğu olan ve iş kulübü avantajlarından faydalanan, akabinde işbaşı eğitim programlarına katılan kadınlara günlük doksan beş T L para ödeniyormuş arkadaşlar. Geleceğin meslekleri olarak belirlenen mesleklerde düzenlenen programlarda katılımcılara ise günlük yüz T L ödeme yapılıyormuş arkadaşlar. Bir diğer olay, imalat sektöründe mesleklerde düzenlenecek işbaşı eğitim programlarına katılan kadınların bakmakta yükümlü oldukları iki beş yaş arası çocuklar için de aylık ekstradan dört yüz T L bakım ödeneği veriliyormuş İşkur tarafından. Yani bayağı bir devlet destek sağlıyor arkadaşlar. altı. Genel sağlık sigortası priminiz ödeniyor. Bir diğer madde, iş kazası, meslek hastalığı sigorta primi kurumumuz tarafından işbaşı eğitim programı sürecince karşılanmaktadır denmiş. Yani iş kazası ile alakalı, meslek hastalığı ile alakalı bir sıkıntı olursa bunlar da sigortalarınız ödeniyormuş arkadaşlar. Peki başvurular nasıl yapılacak? İlanlara başvurular internet üzerinden alınıyor. Başvuru yapmak isteyen adayların aşağıdaki adımları izleyerek başvurusunu yapması, yapması gerekmektedir diyor. Adresi videonun altına ekledim arkadaşlar. Linkini göreceksiniz. Daha da detaylı e, bir link daha ekledim. Ona da bakabilirsiniz. Adres şu: e s u b nokta iskur nokta gov nokta t r arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. e s u b nokta iskur nokta gov nokta t r adres bu. Bu adresten İşkur şube sayfasına tıklıyorsunuz. Açılan sayfada iş arayan kısmından T C kimlik numaranızı ve İşkur şifrenizle giriş yapıyorsunuz. Giriş yaptıktan sonra karşınıza çıkan ekranda üst menüde bulunan online işlemler menüsüne tıklıyorsunuz. Kurs başvuru sayfasına gidiyorsunuz ve buradan istediğiniz kursa başvuruyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar basit. Tekrar söylüyorum. e s u b nokta iskur nokta gov nokta t r adresine giriyorsunuz. Yani işkur nokta gov nokta t r'nin önüne E S U B geliyor arkadaşlar. Videonun altına linkini koydum.
Bu adrese tıklıyorsunuz. Açılan sayfada İşkur'a en başta da videonun başında da söylemiştim. Ee, üye olmanız gerekiyor. İş, T C kimlik numaranızı ve İşkur şifrenizi giriyorsunuz. Giriş yaptıktan sonra online işlemlere tıklıyorsunuz. Online işlemlerden de kurs başvuru sayfasına tıklıyorsunuz ve önünüze gelen kurs başvurularında istediğinizi seçip kaydete basıyorsunuz ve İşkur'dan haber bekliyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar basit. Ne dedik? Öğrenciler başvuruyor dedik. Dul ve yetim aile alanlar başvuruyor dedik. Kendi S S K'sını kendi öde-, ödeyenler başvurabiliyor dedik. Engelliler başvuruyor dedik. Bilginiz olsun. Ayda üç bin dört yüz lira güzel para arkadaşlar. Bence başvurun. yirmi dört şehirde şu anlık video yaptığım sırada yirmi dört şehirde başvuru vardı. Bilginiz olsun. Atıyorum bu videoyu üç beş ay sonra izlerseniz belki bu şehirler artmış da olabilir. Azalmış da olabilir ama İşkur'a gidip işsizseniz ve videoda saydığım maddeleri kapsıyorsanız İşkur'a iş kaydınızı yaptırın ve altta gördüğünüz web siteden üye olup kurs başvurusuna katılın. Güzel paralar arkadaşlar. Dediğim gibi bu tarz videoları kaçırmamak için videomuza abone olun. Kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Her zaman olduğu gibi sevgiyle kalın arkadaşlar.